Hey arkadaşlar, başardım.
Geç kaldın.
Biraz gecikmiş olabilirim ama bu videoda Sonic Prime'ın birinci sezonunu tamamen inceleyeceğiz arkadaşlar. Bölümlerden ve senaryodan önce söylemek istediğim bir şey var. O da dizinin yaptığı şeyler. Dizimiz bir çoklu evren dizisi, yani çoklu evren demek tabii ki de varyantlar demek. Sonic serisinden hepimizin tanıdığı karakterlerin varyantlarını bu ilk sezonda bolca gördük. Ve varyantlar gerçekten de beklediğimden çok daha iyiydi. Örnek vermek gerekirse Nine isimli bu eleman ile bizim Tails'ı bir yan yana koyun bakalım. Aradaki farkı anlatmama gerek yoktur sanırım. Biri havuzlu villada, biri de Bağcılar'da büyümüş gibi. Aynı şey Knuckles ve Amy için de geçerli tabii ki. Rouge'da pek fazla bir değişiklik göremedim. Hele Big'de hiç göremedim. Adam yok şehirmiş, yok terör örgütüymüş, yok her yerde robotlar geziyormuş, yok şehir ele geçirilmiş falan dinlemiyor. Hala daha balık tutuyor abi. Adam yani bütün hayatını balıklara adamış ya. Gerçekten Big çok garip bir karakter. Başka bir değinmek istediğim nokta ise tabii ki de seslendirme ve dublaj. Sonic Prime yepyeni bir seslendirme kadrosuna sahip. Sonic'in yeni seslendirmeni Devin Christian Mack'ten ilk başta çok fazla beklentim yoktu. Ancak kendisinin enerjisi bence Sonic'e çok uygun. Ve sanırım kendisi de Sonic'i oldukça sevmeye başlamış. Bu adamın sesi bana yeri geldi mi Roger, yeri geldi mi de Jason anımsattı. Yani ikisinin ortası bir ses tonu olduğunu düşünüyorum. Roger'ın sesi zaten bu seriye çok ağır giderdi. Roger'ın oyunlarda ciddi bir ton ile bulunması bence herkes için daha iyi. Yani kısacası Mac abimizi oldukça sevdim ben yani. Şikayeti olan var mı? Dublajda ise hemen hemen filmdeki kadronun aynısı vardı. Ancak yeni duyduğumuz sesler de var tabii ki. Mesela Rouge. Rouge'un dublajı gerçekten 10 numara olmuş abi. Rouge karakteri için ben zaten başka bir seslendirmen düşünemiyorum ve düşünülemez de bence. Knuckles'ın sesi de... Yani Knuckles'ın sesi güzel ama Knuckles'ın sesi Knuckles gibi bir karaktere göre çok sakin kaldığını düşünüyorum.
She's mine! Mine!
Hayır, o benim. Benim.
Shadow dublajından da ümitsizdim ancak o da oldukça güzeldi. Ve içinizde bazıları şunu söylüyor, abi filmdeki Shadow'un sesi de buradaki sesle aynı mı olacak diye. Bu birazcık şeye bağlı. Film dağıtım şirketine bağlı arkadaşlar. Shadow'u seslendiren sanatçıya bağlı birazcık da. Yani şimdi şey diyebilirsiniz, abi Sonic'in sesi filmdekiyle aynı, burada da aynı, Tails da öyle. Ona bakarsanız Knuckles'ın sesi aynı değil. Yani buradaki Shadow'un dublajı ile filmdeki aynı olacak diye bir şey yok. Olabilir mi? Tabii ki olabilir. Olması bir ihtimal ama burada Shadow'u bu abi seslendiriyor diye filmde de bu seslendirecek diye bir şey yok.
Kısacası ben dublajlarla ilgili bir sıkıntı yaşamadım. Orijinal karakterlerin seslerinde ise Eggman başka bir ses aktörü tarafından seslendiriliyor ama neredeyse öncekiyle aynı gibi. Diğer karakterlerin sesleri de bence oturaklıydı yani. İlk başta Amy ile Knuckles biraz garip geldi. Ondan sonra alıştım. Tails da aynı şekilde ama insan alışıyor ya. Shadow'un sesini de beğendim. Dizi bize bu ilk 8 bölümden tabii ki de yepyeni pek çok karakter tanıttı. İsterseniz birazcık da onlar hakkında konuşalım. Ama ondan önce Sonic hayranlarının bilmesini istediğim bir şey var. Arkadaşlar, Sonic Prime'ın sakladığı büyük bir sır var. Ve o sır da dizideki en güçlü ve en hızlı varlık. Daha doğrusu karakter. Şu ana kadar hız konusunda olsun, güç konusunda olsun, zeka konusunda olsun pek çok karakter birbiriyle kıyaslandı, kapıştırıldı ve debate'ler yapıldı. Sonic Prime dizisi ise bize bu ilk sezondan evrenin en hızlı varlığını tanıttı aslında. Ve hayır, cevap ne Sonic ne de Shadow. Bu kişi sadece kendisini gizli tutuyor. Bence kimden bahsettiğimi çok iyi biliyorsunuz. Diziyi izleyenler çoktan anladı zaten ama yine de göstermekte fayda var. Zaten bunu anlamayacak bir şey yok ki abi. Yani adamlar açık açık gösteriyor evrenin en güçlü varlığı bu diye. Yoksa kim bu kadar yakışıklı, kim bu kadar hızlı, güçlü, çevik, atik ve İstanbul beyefendisi olabilir ki? Ya cidden bu ihtiyarın burada ne işi var? Adamın bir ayağı çukurda, hala da nefsine uyup kötülük peşinde ya. Sen Umre'ye gitmişsin, hacı olmuşsun. Ulan hala da kötülük peşindesin ya. Yemin ediyorum var ya, bu dede komik adam. Sevdim bu dedeyi. Ama hala da kötülük peşinde, vallahi öbür tarafta cezasını çekeceksin diyorum. Konseyin diğer bir üyesi ise Doktor Deep. Doktor Deep hani bana biraz tanıdık geliyor ama neyse. Bu adam güzel dövüş stilleri biliyor arkadaşlar ve bence böyle kültürlü bir tipe benziyor ya. Zaten ilerleyen sezonlarda da bu karakter ile güzel savaş sahneleri görebiliriz. Sonic ile kapıştığı sahneyi izlediğiniz zaten bayağı güzeldi. Aynısını Shadow ile de görmek çok isterim. Zaten Shadow abi tek başına bütün Chaos Konseyini alabilir bence. Sonic de alabilir gerçi. Gerçek Mr. Dr. Eggman'imiz birinci filmdeki Jim Carrey'e benziyor ama arada tek bir fark var, o da kafasındaki peruğu. Ben bu saçı ilk başta gerçek zannetmiştim de peruk olduğunu görünce ufak bir gülümsedim ya. Doktor Don't ise tam bir 15 yaş ergen abi. Yani tam bir ergen ya. Ama size bir şey diyeyim mi? Şu kadar adam arasında en zeki olanı da bence şu. Bu çocuğun içinde bir ışık görüyorum ve ilerleyen bölümlerde bence bunu kullanabilirler. Özellikle madem bu kadar teknoloji bağımlısısın, o zaman Tails ile bir fight at da biz de keyifle izleyelim, değil mi? Zaten Nine ile bir hack yarışına girdiler. O sahnede komikti, güzeldi. Daha fazlasını görmek isterim. Bu bebiş ise dizinin en komik şeyi. Gerçekten en komik şeyi. Ve gerçekten cesur birisi. Bebek gerçekten oldukça komik arkadaşlar. Ağlaması, zırlaması, sesi falan benim bayağı hoşuma gitti ya. Son olarak ise dizinin eksik kaldığı bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Bu dizi çocuk dizisi. Evet, bu dizi bir çocuk dizisi. Ve o yüzden de mizah seviyesi de doğal olarak düşük.
Gerçekten düşük. Hani şu sahnelerde Boom Sonic olsaydı o kadar güzel espriler görürdük ki. Özellikle Chaos Konseyi'ni görünce gülme krizine falan girebilirdi. Mizah açısından Sonic Boom'un üzerinde kimseyi tanımıyorum zaten. Bu diziden de çok komik beklentilerim yoktu tabii ki ama bu dizi elinde güzel espri yapma potansiyeli olan sahneleri bile kötü işledi bence. Animasyondan da biraz konuşmak istiyorum. Animasyon bazı yerlerde gerçekten ucuz durabiliyor. Gerçekten kötü duruyor. Gözleriniz kanıyor yani. Sonic Heroes kalitesinde gibi oluyor. Onun dışında yani animasyon sadece bazı yerlerde böyle cıvıtıyor arkadaşlar. Onun dışında sahneler oldukça güzel ve tatlı. Ve canlı da bir animasyon renk kalitesi var. Son bir şikayetim ise dizinin bazı yerlerinin gerçekten sıkıcı olması. Arkadaşlar bazı sahneler o kadar uzundu ki. Hani gerçekten of amma uzattınız dediğim oldu ya. Her evrende başka bir maceraya atılarak ekibini toplamaya çalışıyor. Tamam. Ama konu aynı. Hani geliyor evrene, aa bakın ben Sonic'im, beni tanımadınız mı diyor. Ufak bir dövüşüyorlar. Sonra olaylar tatlıya ve dostluğa bağlanıp bitiyor. Klasik çizgi film mantığı. Ve ben 16 yaşında birisi olarak biraz sıkıldım yani. Bu senaryo beni otomatik olarak birazcık sıktı. Özellikle orman bölümlerinde artık 10 saniye ileri alsın falan geldi. O kadar bayıcıydı ki. Hem konu bayıcıydı hem aksiyon azdı. Orman yüzünden Sonic koşamıyordu, hızlanamıyordu. Hem de çok karanlıktı abi. Yani orman karanlıktı o yüzden. Yani Amy ve kuşuyla dövüştüğü sahne favori sahnelerimden birisi, orası ayrı. Sonic kuşu yeniyor. Yani kuşu yeniyor, yenmesine de Amy ona bam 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 yani abi. Hadi diyorum oğlum Sonic bir tane koy şuna da şaftı kaysın diyorum. Ha o da olmuyor değil ha. O da oluyor yani. Tam gaza geliyor, yükseliyor böyle, tam vuracakken şaftını kaydıracakken aniden duruyor. E ne oldu oğlum? Hayır abi, kadına şiddete karşıyız. Bam. Şaka bir yana Sonic'i bu davranışından ötürü tebrik ediyorum. Şimdi senaryo ve bölümlere başlayabiliriz. Kısa kısa anlatacağım. Eggman paradoks prizması denilen güçlü mü güçlü mü prizmanın peşinde. Bu prizmada bir dağın içinde saklı. Eggman de düşünüyor düşünüyor, ben bu dağı nasıl parçalayabilirim diye. Hani 500 IQ olan adamın da aklına gelmiyor ki hani benim o kadar robotum var, o kadar teknolojim var. Ya benim beynim var, beynim beynim, 500 IQ olmama gerek yok. Bir robotla bir dakikada kırayım parçalayayım, bir dinamit koyayım parçalansın falan yok. Aklına mı gelmiyor, salağa mı yatıyor bilmiyorum ama gidiyor ne yapıyor biliyor musunuz? Sonic'e tuzak kuruyor. Tuzak da şu. Sonic'i kızdırayım, Sonic robotu parçalasın, o parçalanmanın enerjisi ile de daha parçalansın, kırılsın. Bu ayrı bir mal. Bir de utanmadan diyor ki
İşe yaradı. O mavi soytarının gücü olmasaydı aylarca kazmak zorunda.
yani abi ben bunu anlamıyorum. Sen 500 IQ'luk Tony Stark gibi adamsın. O kadar robotun var, o kadar asker gibi ordun var senin ya. Yani Türkiye bile dağı delip tünel yapıyor, yol yapıyor. Hadi onu geç. Ferhat Şirin için tek başına dağları delmiş. Sen o kadar adam, o kadar robot, o kadar teknoloji bir dağı delemiyorsun. Vallahi şaka gibi kafayı yiyeceğim ya.
Tails bu tuzağı fark ediyor ama etse ne yazıyor? Alo tuzak bu tuzak diye bağırmasına rağmen Sonic onu yine dinlemiyor. E bu da başka bir mal. Bu adamı bir kez olsun kale alın ya. Sakalı yok ki sözü dinlensin, size yemin ediyorum bak. Shadow dünya sarsılınca Sonic'e dalıyor. Vallahi adama mal demek istemiyorum ama Shadow sırf dünya sarsıldı diye, ufak bir deprem oldu diye Sonic'e saldırdıysa yani kusura bakma da mal yani. Ama hani bakın işin içinde başka bir konu olabilir. Eğer ki öyle bir şey varsa mal değil ve umarım bir bildiğin vardır Shadow, yoksa malsın. Ha bir de bunlarla da bitmedi mallıklar. Bakın ne oluyor. Herkes Paradox prizmasının orada dövüşürken Sonic gaza geliyor. Ulan Tails. Bak. Gene Tails. Dur diyor. Hadi onu dinlemiyorsun. O da yetmiyor. Rouge. Amy. Ulan bu hıyar bile Sonic'e yapma etme dur Sonic diyor. Gözün yağını yiyeyim bekle diyorlar. Dur diyorlar. Ulan utanmasa Orbot'la Cubot bile çıkıp dur Sonic diyecek ya. Peki ne oluyor? Olan oluyor abi. Sonic yine kimseyi dinlemiyor. Hırsına yenik düşüyor. Aga. Mal. Hani bu konu bu kadar sayıyoruz falan ama şu 8 bölüm arasında en iyi birinci bölüm arkadaşlar. <laughs> Bu kadar sövdükten sonra da en iyi bölüm bu deme peki. Bence atmosfer, diyaloglar, müziklerin uyumu, sahne geçişleri her şey ile birinci bölüm diğer bölümlerden bir tık önde. İlerleyen bölümlerde böyle mi peki? Pek sayılmaz. İkinci bölümde artık New York dediğimiz ya da Yumurtopya mı dediğimiz bu yere geliyorlar. Nine Tails ile tanışıyor ve diğer ekiple de tanışıyor. Ve bence ana evrenimiz burası olmalı. Çünkü en zekileri burada. Bu evrendeki savaş sahneleri o kadar iyiydi ki gerçekten aksiyona doydum. Yani Sonic'in arkadaşlarına Spin Dash'i öğretmesi de çok güzeldi. Hani bu dizide belli başlı herkesin tak diye anladığı referanslar falan var ama o kadar göze sokulmayan, sadece gerçek Sonic fanların anlayabileceği çok ince easter egg'ler de var bu dizide. Bazen bunu saniyelik müzikler ile bile yaptılar. Bu evrenin en sevdiğim diğer bir yanı ise Rusty Rose. Gerçekten gücünü kanıtladı ve Metal Sonic'ten kat ve kat daha iyi bir karakter abi. Ve o kadar da robot değil yani bilincinin altında hafif duygular ve hisler de var bence. Sıradaki evrenimiz orman evreni. Orman evreni o kadar aç ki tahta kurusu yiyorlar abi. Yokluk var yokluk. Bu bana biraz tanıdık geldi ama neyse. E niye koskoca ormanda meyve yok mu abi? E var. Ama zamanında bu arkadaşlar ayı gibi tıkındıkları ve ormana zarar verdikleri için Amy elini masaya vurmuş, defolun gidin lan diyerek hepsini sürgün etmiş. Ormanın tapusu var sanki elinde. Bu da ayrı bir kafa ya. E abi bunlar Amy ile dövüşmemişler mi? Hani dövüşmüşler de başarısız olmuşlar diyelim. Nasıl başarısız oluyorlar onu da anlamış değilim ama.
Ya hadi sen ajansın. Sen ayı gibisin. Ya sen de zaten son Ekidnesin, Zümrüt'ün koruyucusun bak. Kaslı maslı adamsın. Üçünüz bir olup şunu yenemediniz mi ya Allah aşkına? Hadi bu fasulye, bunu saymıyorum. Bu otursun izlesin. Bu bir şey yapmasın da. Rouge ajan çevik kız oğlum ayaklarından tutsa. Knuckles kaslı adam, o da kollarından tutsa. Big de üzerine otursa iş çözülecek. Ama yok. İlla Sonic gelecek, o çözecek olayı. Ben açık olacağım. Orman evrenini o kadar da çok sevemedim. Videonun başında da dediğim gibi sıkıcıydı bence. Hani burada hoşuma giden tek bir yer var. O da Sonic'in Amy ile düşman olması. Tamam. Bir de Tails'ın sonda uçmayı öğrenmesi. O sahnede böyle gözlerim doldu gerçekten. O sahne çok güzeldi. Ve Tails'ın mal olduğu bir evren gördüm ya. Bir yaşıma daha girdim gerçekten. Geliyoruz korsan evrenine. Korsan evreni bütün delilerin toplandığı tek evren arkadaşlar. Knuckles abi hani Ekidne dedik, kaslı dedik, cesur dedik, gardiyan dedik. Ama bu abimiz erkekliğin %90'ı. Hatta bu adam için konuşursak erkekliğin %100'ü kaçmaktır felsefesine uygun bir hayat sürüyor. Zamanında kendisi Paradox prizmasının bir parçasını almaya çalışmış ama başarısız olmuş. O yüzden de bir daha eski cesaretini toplayamamış. Sonic tabii ki yine oradakileri şaşırtıyor, kendini ispatlıyor falan ve oradakilere de cesaret veriyor tabii ki. Ama bu adamın işi gücü parti, yemek, içmek, gezmek abi. Sonra bir bakıyoruz ki biz burada sosisli yerken, parti yaparken, gecelere akarken, tabii biz bunları yaparken Chaos Konseyi boş durmamış abi. Evrenler arası iletişimi sağlamış. Hatta ne iletişim sağlaması, adamlar olayı Doctor Strange'den bile önce çözmüşler. Buraya adam yollamışlar, asker yollamışlar ya. Yemin ediyorum helal olsun be. Türk Telekom da oraları gelmediği için sinyal de çekmiyor gibi olabiliyor ama pek sorun değil. Final bölümünü bayağı beğendim aslında. Özellikle son kısımları çok iyiydi. Gerçekten helal olsun ya. Yani o korku atmosferini ve gerilimi hissettim. Gerçekten güzeldi. Finalde ne oluyor abi? Sonic yine prizmaya dokunuyor ve başka bir evrene gidecekken bam! Shadow ne yaptı abi? Geçen videoda da konuştuğumuz gibi kendini Chaos gücünü kullanarak bu kargaşanın dışarında tutmayı başardı. Vallahi zeki adam ya, sana mal dediğim için üzgünüm. Neyse, finali de hepimiz biliyoruz zaten. Şimdi arkadaşlar, bu dizi için ben çok beklentiliydim. İlk ortaya çıktığından beri çok beklentiliydim. Ve beklediğimde bulduğum gibi ya. Çoğu kişi de beğenmiş. Hani gördüğüm yorumların çoğusu şuydu: beklentimden daha iyiydi, daha güzeldi falan. Böyle güzel yorumlar gördüm gerçekten. Ve ben de bu diziye puanımı vermek istiyorum. 10 üzerinden. 10 değil tabii ki ama kötü de değildi ya. O yüzden ilk sezona vereceğim puan 7.5 oldu. 7.5 abi. Belki zorlarsak 8'e çıkabilir ama bu ilk sezon için bu puanı veriyorum ya. İlerleyen sezonlar çok daha heyecanlı olacak zaten. Bol bol Shadow göreceğimiz için. Sonic Prime'in ikinci sezonunun çok uzak olmayan bir gelecekte olduğunu söylediler. Bunu yapımcılar söyledi. Yani bahar yaz aylarına doğru gelebileceğini düşünüyorum.
Belki kışa sarkar ama bu sene geleceği kesin zaten arkadaşlar. Son olarak da hani diziye komik değil falan dedim de dizide öyle bir sahne var ki vallahi oturduğum yerde kahkaha attım. Videoyu o sahneyle kapatmak istiyorum. Siz de dizinin ilk sezonuna kaç puan verdiğinizi 10 üzerinden olarak yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.